Civanperçemi mi, hayıt mı? İkisi de kadın sağlığı için harika ama hangisi ne zaman kullanılmalı? İşte bütün mesele bu. Doğru bitkiyi doğru zamanda seçmek, sağlığınızı doğal yollarla desteklemenin anahtarıdır. Regl sancılarınız mı var? Cevabınız civanperçemi. Rahim kaslarını gevşeterek ağrıları hafifletir, kan akışını düzenler. Adet öncesi gerginlik, şişkinlik ve mide rahatsızlıkları için de birebirdir. Antiinflamatuar özelliğiyle iltihapları yatıştırması da cabası. Eğer sorun adet gecikmesi veya hormonal dalgalanmalarsa, o zaman sahneye hayıt çıkıyor. Prolaktin seviyesini dengeleyerek adet döngüsünü düzenler, polikistik over sendromu gibi durumlarda destekleyici olabilir. Ruh hali dalgalanmalarını yatıştırıp sinir sistemini dengelemeye de yardımcı olur. Kısacası regl sancısı için civanperçemi, adet gecikmesi ve hormonal denge için hayıt. Doğru bilgi hayat kurtarır. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.